Baba, baba, ay babam, babam, ay babam, babam, ay babam, babam,
Kutunun içine koy Hızır, kutunun içine koy. Düzelt, kutuyu da düzelt da.
babam, babam, babam,
Olmadı.
babam, babam.
Kutuyu tik koy, kutuyu tik koy Hızır, kutuyu tik koy.
Yakalandım.
Nasıl necə?
Ay, ay, ay babam. Babam, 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 ay babam, babam ciyse, ay babam, babam, ay babam, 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 ay babam, babam, ay babam, ay babam, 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 ay babam, ay babam, babam.
Elimi sileyim.
Ben sizlerle çağır. Zaten şey bu.
Babam, babam, babam. Ne, ne, ne?
Beraber biriniz tutun, biriniz de koyun da.
Babam, babam ciyse, babam.
Mami sen dur, Mami sen dur, zar vursun.
Babam cici, ay dedem cici, ay dedem, ay dedem cici.
Tırmalıya da çok basmayın, yazıktı da.
Babam cici, ay babam cici.
Ne olacak? Oraya neye koydunuz siz onu?
Ben de burada duracak. Allah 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 Allah. Babam diyecek. Babam diyecek. Önce desem Allah yani. Babam babam.
Babam diyse, babam diyse.
Hiç
Babam diyse, babam diyse, babam diyse ne?
E o babandı mı senin?
Babam diyse, babam diyse.
Onun adı Mıncır değil mi?
Hayır, he adı baba olsun.
Adı baba olsun.
He.
Adını Mıncır koymuştuk ama.
Sen de bu. Babam. Sen de bu.
Hele onu onunla oyna.
Onunla oyna Zal. Zal onunla oyna.
Mıncırla oyna. Topu ver onu da oynasın da. Masaj yap, masaj. Vurma, vurma, masaj yap.
Yaptım.
Sevirsən mi sen mıncırı?
Çok ağladım. Oh, girdim. Oy. Ben babam, ha babam. Babam. Ay babam diş. Ay babam, babam, babam. Oh. Ay diş.
Budur.
Gıdı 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 gıdı.
Ha ben masaj yap anneciğim. Ta tepi attı. <laughs> Tepi attı. Ama tepi attı.
Sen.
Gıdı.
Zaten böyle. Kaldır ver.
Başla.
Canım bibim bakın.
Hadi içine koy.
Bakın şimdi ne yapayım.
İçine koy.
Da böyle tamam.
Ay babam dişe.
Sen vur.
Baba.
Sen vur.
Aha. Allah.
Kuyruğundan tutma da kuyruğundan tutarsan saldırar.
Solda mı?
Ailecini canını yakma da yazıktır.
Ay.
Başını oraya vurursan oğlum ne yaparsan önüne bak.
Babam di, babam di, babam di, babam di, ay, ay, babam di, ay, ay, ay,
Muhammed de oraya girer mi?
ay, ay.
Bari bir tarafa arka tarafında kutunun arka tarafında açın.
Ama babam gitsene de.
Şey.
Babacım. Babam, babam
Sen.
Tabii yaparız.
Hepini çıkartak gelsin.
Böyle gel.
Dur.
Bu ip olur.
Dur. Dur babam.
Nefes mi?
Ya bir şey. Gel. İçine gir. Ha? Şimdi hadi. Allah Allah. Cisen babam. Adam giysene. Babam giysen. He. Sen bir giysene. Giy. Allah.
<laughs>
Allah. Sen giysene. Babam değil, sen de gel kendine. Sana gel sana. Gel.
Tırmalıyar bak, canını yakma da. Canını yakma. Sev sev. İle yakarsansa canını o da seni tırmalıyar. Tamam da getirin suyunu da verin.
Şöyle. Koşsun şey. Koşsun.
İçine koyuyor, içine koy.
Ha bak su içeceğim yoksa içip mi? Verdiniz mi siz?
İçine koyuyor, içine. Ben içine koyuyor.
Hani içip suyunu. Bana bak istemiyor.
Pati ver, pati ver.
Bak istemiyor Altay.
Pati ver.
Pati, pati ve pati ve.
Hele bir daha tut hele bir daha tut. Hele dur Hızır Ali az bir dur Hızır Ali bakalım hele.
Zaten.
Sonra bakalım şimdi iteleyeceğim suyu bak. Önüne doğru tut.
Şimdi.
Ne işmiş ha?
İşmir demek, içmiş demek.
Su, su. Ne yapamıcı, ne yapamıcı. İyi misin? Gözde olsun. Gözde mıncı. Gözde geçmiştir. İyi misin? Gözde olsun mıncı. Dertli olmuşsun. Artık ben konuşamayacağım.
Tamam.
Gözde olsun. Uy. Gözde mıncı. Sabah kendine hiç uy. Sen de sır vermiyor. Hayatta bile vermesiydi ama oy. Gerek bir lokma
Kulaklarını çekme bak. Kulaklarını çektiler. Kulaklarını çekme bak. Dişler gözler kulaklarını çekme. Kulaklarını çekme. Kulakları büyüyecek.
Ayak.
Hey manyaksan kulaklarını sallama oğlum. Kulaklarını sallarsan seni.
Ben kedi.
Hepinizin bir şeydi de hepinizin bir şeyi. Kulağından çok çekme de yakacaktı da.
Mıncık sana bir ama ben severim.
Hızır Ali ne yapsın Hızır Ali? Ver Muhammed Ağa da oynasın da Muhammed Ağa'nın da bir şey değil mi? Oha Hızır Ali oha. Niye ıstırırsan hep? Bir şey ıstırır.